Merhaba sevgili arkadaşlar. Ders Notlarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün coğrafyanın hem günlük hayatımızı hem de yaşadığımız çevreyi doğrudan etkileyen en önemli konularından birini işleyeceğiz. Hava olayları ve atmosferle ilgili temel kavramlar. Telefonu açıp bugün hava nasıl olacak diye baktığınız her an aslında bu konunun içindesiniz. Yağmur, rüzgar, sıcaklık, sis, aşırı hava olayları. Hepsi atmosferin bize sunduğu bir tablo. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Eğer hala abone olmadıysanız videomuzu beğenmeyi ve Ders Notlarım kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bu kanal sizler sayesinde büyüyor. Hazırsanız derse başlıyoruz. Atmosfer dünyayı saran gaz katmanıdır. Bizi güneşin zararlı ışınlarından korur, sıcaklığı dengeler ve tabii ki hava olaylarının gerçekleşmesini sağlar. Atmosferin temel özelliklerine şöyle kısaca bir göz atarsak, gazlar yoğunluk farkına göre katmanlaşır, yer çekimi nedeniyle yere yakın kısım daha yoğundur, hava olaylarının tamamına yakını troposfer adı verilen en alt katta gerçekleşir, yükseldikçe sıcaklık genel olarak azalır. Mini bir notla devam edelim. Troposfer ortalama on iki kilometre kalınlığındadır ama ekvatorda daha kalın, kutuplarda daha incedir. Gelelim meteoroloji ve klimatolojiye. Meteoroloji atmosferde kısa sürede gerçekleşen hava olaylarını inceler. Yani bugün yağmur yağacak mı, rüzgar sert mi esecek, bunların hepsi meteorolojinin konusudur. Klimatoloji ise uzun yıllar boyunca gözlemlenen atmosfer olaylarından iklimi çıkarır. Örneğin Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kuraktır dediğimizde klimatolojiden bahsederiz. Evet, mini bir soruyla devam edelim. Hava durumu kısa süreli, iklim uzun süreli atmosfer olaylarıdır. Peki sizce Antalya'da bir gün hava soğuk olunca iklim değişmiş olur mu? Hayır, tabii ki hava durumu değişmiştir, iklim değişmez. Hava sıcaklığı güneşten gelen enerjinin yeryüzü ve atmosfer tarafından tutulmasıyla oluşur. Sıcaklığı termometre ile ölçüyoruz. Sıcaklığı etkileyen temel faktörler ise güneş ışınlarının geliş açısı, yükseltiler, kara deniz dağılımı, bulutluluk oranı ve rüzgardır. Bir örnek verelim. Aynı enlemde yer alan Erzurum ve Rize'nin sıcaklıkları neden farklıdır? Erzurum yüksek olduğu için daha soğuktur.
Yine küçük bir notla devam edelim. Sıcaklık santigrat derece ile ifade edilir ancak bilimsel çalışmalarda Kelvin'de kullanılır. Atmosferin yeryüzüne uyguladığı baskıya hava basıncı denir. Hava basıncı barometre ile ölçülür. Hava basıncını etkileyen faktörler neler peki? Sıcaklık, yükselti, nem ve dinamik etkiler yani hava hareketleri. İki tür hava hareketimiz var: yüksek ve alçak basınç. Yüksek basınç, diğer ismiyle ayaz da diyoruz buna. Hava aşağı doğru çöker, bulutlanma azdır, hava genelde açık ve güneşlidir, rüzgarlar bu bölgeden dışarıya doğru eser. Alçak basınç, diğer ismiyle sıkışma ise hava yükselir, yoğuşma artar, bulutlu ve yağışlı hava görülür, rüzgarlar bu bölgeye doğru eser. Evet, yine mini bir soruyla devam edelim. Yaz aylarında sıcak havalardaki ani yağmurlar neden genelde öğleden sonra olur? Çünkü sıcaklık arttıkça hava yükselir, soğur ve yağış başlar. İzobar, haritalarda eşit basınç noktalarını birleştiren çizgilerdir. Eğer izobarlar birbirine çok yakınsa güçlü rüzgarlar beklenir. Yüksek basınç merkezi çevresine göre basıncı yüksek olan alan, alçak basınç merkezi ise çevresine göre basıncı düşük olan alandır. Yine bir mini not, rüzgar basınç farkının fazla olduğu yerlerde daha hızlı eser. Evet, peki rüzgar nasıl ölçülür? Rüzgar, havanın yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket etmesidir. Rüzgarın yönü, hızı, frekansı hava olaylarını doğrudan etkiler. Peki rüzgar hızını nasıl ölçüyoruz? Anemometre ile ölçüyoruz. Rüzgarın yönü neye göre belirlenir peki? Nereden geldiğine göre. Yani kuzey rüzgarı kuzeyden eser. Rüzgarın hızını etkileyen faktörler nelerdir? Birincisi basınç farkı. Burada fark arttıkça rüzgar hızlanır. İkincisi basınç merkezine uzaklık. Merkezden uzaklaştıkça hız azalır. Üçüncüsü sürtünme. Yeryüzü pürüzsüzlüğü rüzgar hızını azaltır. Yine bir e, mini sorumuz var. Denizlerin üzerinde mi, karaların üzerinde mi rüzgar daha hızlı eser? Denizlerde çünkü sürtünme daha azdır. Atmosferdeki gazların içinde su buharı da bulunur. Buna nem denir. Nem üç şekilde incelenir. Mutlak nem, bağıl nem ve maksimum nem. Peki nemi ne ile ölçüyoruz? Nem higrometre adlı araçla ölçülür. Peki yağış nasıl ölçülür? Yağış da plüviyometre adı verilen araçla ölçülür. Su döngüsünün sıralaması şu şekildedir. Buharlaşma, yoğuşma, yağış, yüzey suları ya da yeraltı suları ve yeniden buharlaşma. Hava sıcaklığına bağlı olarak belirli bir miktar su tutabilir. Bu kapasite dolduğunda doyma noktasına ulaşır ve yoğuşma başlar. Örneğin soğuk bir bardak suyun dışının buğulanması yoğuşmaya bir örnektir.
Günümüzde küresel ısınma ile birlikte aşırı atmosfer olayları daha sık görülmeye başladı. Aşırı hava olaylarına birkaç örnek verirsek sıcak hava dalgaları, bunlar uzun süre aşırı sıcaklık e, gösterir. Soğuk hava dalgaları ise uzun süre düşük sıcaklık olaylarıdır. Fırtınalar, şiddetli yağışlar, kuraklık, dolu, sel, hortum. Bunların hepsi aşırı hava olaylarıdır. Yine bir mini notumuz var. Türkiye'de özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri kuraklık açısından riskli bölgelerdir. Hava tahminlerini nasıl yapıyoruz? Meteoroloji uzmanları uydu görüntüleri, radar verileri, rüzgar ölçümleri, basınç ve sıcaklık haritaları ve yağış modelleri gibi verileri inceleyerek hava tahminlerini oluşturuyorlar. Hava durumu nedir? Kısa süreli atmosfer durumuna hava durumu diyoruz. İklim ise uzun yılların ortalamasıdır. Eski çağlardan beri insanlar hava olaylarını gözlemleyerek kendilerince takvimler oluşturmuşlardır. Örneğin kurt ağzı denilen sert kış günleri, cemrelerin düşmesi, kırk ikindiler yağmuru, hıdrellez rüzgarları. Halk meteorolojisi bilimsel değildir ama geçmişten gelen bir gözlem kültürüdür. Yine bir mini sorumuz var. Günümüzde bilimsel hava tahminleri mi daha güvenilir, halk takvimi mi? Elbette meteoroloji istasyonları daha güvenilir. Evet, gelelim bu videoda neler öğrendik. Bu derste atmosferin özelliklerini, meteoroloji ve klimatolojiyi, hava sıcaklığını ve hava sıcaklığının ölçülmesini, hava basıncını ve basınç merkezlerini, izobar haritalarını, rüzgarın yön, hız, frekans ilişkisini, nem, yağış, su döngüsünü, aşırı hava olaylarını, hava tahminlerinin nasıl yapıldığını, halk meteorolojisini detaylı bir şekilde öğrendik. Artık hava durumuna baktığınızda bugün yağış varmış deyip geçmek yerine neden yağış oluştuğunu bilimsel olarak açıklayabileceksiniz. Harika iş çıkardınız. Arkadaşlar, eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve Ders Notlarım kanalına abone olmayı unutmayın. Her gün yeni derslerle yanınızdayım. Sorularınızı, merak ettiklerinizi veya gelecek video isteklerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.